Şimdi Coutinho'yu bir alalım. seksen üç güzel. bin yedi yüz. Oğlum bin yedi yüz elli değil miydi bu adam? Şimdi nasıl bin sekiz yüz seksen beş oldu? Kazık mı atıyorsunuz lan bize? bin yedi yüz elli gösterip kasaya gelince bin sekiz yüz elli oluyor. Belki içinde var ya çok sevdiğiniz oyuncular var. Belki şu an kafayı yiyorsunuz. Ulan bu adamı niye almadı bu? Keşke şunu alsaydı. Keşke bunu alsaydı. Tüh bunu almadı falan diyenler kesin. Kesin vardır abi aranızda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu tarz düşünceleriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Geliyor. O bir gol makinesi. Adamın abi neresini gösteriyorsun ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir D L S yirmi bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün online maçlar yapmayacağız. Bugün takımımızı güçlendireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş K yani otuz beş bin, e, altınımız var, paramız var ve iki bin beş yüzde elmasımız var arkadaşlar. Bugün var ya transferin dibine vuracağız. Ne kadar Türk gelirse karşımıza bütün Türk oyuncuları almaya çalışacağız. Eğer Türk gelmezse sırf Türk oyuncular için ekstradan bir video daha çekebiliriz. Ama bugün takımı şahlandırıyoruz abi. Kim varsa kaleciler dahil bugüne kadar bana tavsiye ettiğiniz kim varsa onları transferde almaya çalışacağız. otuz beş bin parayı çatır çatır yiyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yiyebileceğiz mi? iki bin dört yüz iki bin beş yüz elması da çatır çatır yiyeceğiz. Takımı böyle şahlandıracağız, şaha kaldıracağız kısacası öyle söyleyeyim. Şimdi abi nereden başlayalım? Ajandan başlayalım bence. Ajandan başlayabiliriz. Ee, iki tane efsanevi ajanımız var. İki tane de na-, nadir oyuncu ajanımız var arkadaşlar. Haydi bakalım. Vira bismillah dedik. İlk, e, transferimizi ajandan gerçekleştiriyoruz. Kullan diyelim abi. Bir tanesini kullanalım bakalım nadirden. Kim çıkacak karşımıza? Şöyle on numara bir adam çıksın. Bu arada Real Madrid formamız var. Yani dikkatinizi çektim bilmiyorum. Kovacic. Bazı oyuncuları işte ajandan çıkan oyuncuları mecbur alıyoruz zaten biliyorsunuz. Bunları alıp tekrardan satıp oyuncuları yükseltmek, komple herkesi siyah yapmak adına kullanabiliriz, basabiliriz arkadaşlar. Bas abi, bütün ajanları açalım. Hızlı seriden gelsin abi. Kim abi? Geliyor. Kaç numara? kırk üç mü? Kim abi bu? Patrick. Kim abi bu adam? Salla bunu geç. Geldik efsanevi ajanlar abi. Hiç bekletmeden seriden açıyoruz abi. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde açıyoruz. yirmi beş numara. Kim geldi? Sancho. seksen bir genli. Güzel. Geliyor bir yıldız oyuncumuz daha. otuz üç numaralı. Kim geldi abi? Sami Khedira. seksen genli Sami Khedira'yı da kadromuza kattık arkadaşlar. Yetenek avcımız var bir tane. Onu da kullan bakalım. Hadi gelsin. Türk gelmedi be. Vazgeç abi. Evet vazgeç kardeşim. Bunları almak istemiyoruz. Tamam. Şimdi ajanı majanı, yetenek avcısını falan komple temizledik arkadaşlar. Şimdi iki bin beş yüz elmasımız var. otuz beş bin paramız var.
Burada e, solda görüyorsunuz en iyinin iyileri diye bir şey var arkadaşlar. Burada yedi yüz elmasa e, bildiğim kadarıyla bir tane oyuncu veriyor. Ben yedi yüz elmasa buradan bir tane oyuncu almak istemiyorum. İstersen e, işte yüzlük oyuncu veriyor e, diye biliyorum. Ben yedi yüz elmasa iki tane oyuncu alırım kardeşim. Bir tane oyuncu yedi yüz almaktansa iki tane alacağız. Transferdeki beğenmediğimiz oyuncuları işte teknik antrenör olarak satıp oyunculara basacağız. Bence aynı mantık. Hatta yüzde yüz karlı bile çıkabiliriz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi elmasları mı kullansak önce yoksa otuz beş bin altından şeyleri mi kullansak bilemiyorum ama elmasları kullanacağım abi. üç yüz elmastan bir tane efsanevi oyuncuyu patlattık. Gelsin bakalım. Kim geliyor? Hızlı, seri. Patladı abi meşaleler. Kim geldi? yirmi numaralı Bernardo. seksen iki numaralı. Sağ kanat. Güzel. Bernardo'yu da kadromuza kattıktan sonra seriden abi hızlı bir şekilde aç abi gelsin. üç yüz elmasları çatır çatır yiyeceğiz önce. Elmasları yiyeceğiz abi. yirmi bir numara. Kim abi bu? Milinkovic Savic. seksen bir numaralı Milinkovic Savic. Severim bu adamı abi. İsmini bile seviyorum ya. Milinkovic Savic. Güzel. Sevdim bunu. Bunu göndermeyeceğim. Aç abi seriden üç yüz elmas. Bir üç yüz elmas daha verdik. on sekiz numara. O bir efsane. Daniel Parejo. Pek de efsane değilmiş. Bunu geçeriz abi. Bu tarz adamları geçeriz. Böyle biraz daha ismi bilindik. Biraz daha böyle ünlü. Biraz daha böyle heyecan verici insanlar istiyorum abi. Biraz daha böyle heyecan verici isimler istiyorum ya. Kim geldi? Isco. Isco güzel. İşte bundan bahsediyordum. Kaldı bin iki yüz yirmi beş elmasımız. Bas abi. Acım abi bas. Bir üç yüz elmas. Geliyor. O bir gol makinesi. Adamın abi neresini gösteriyorsun ya? Adamın suratını göstersene. Icardi. Icardi de güzel oldu. Bas. Hiç hiç beklemeden bas abi. Bas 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 bas. Meşalelerimiz patladı. Yanıyor. Yanıyor. on yedi, yetmiş yedi mi? on yedi mi? yetmiş yedi numara Brozovic. Marcelo Brozovic geldi. Severim Brozovic'i. Son online karşılaşmamızda rakibimizde Brozovic vardı hatırlarsanız. Tabi nereden hatırlayacaksınız? üç yüz elmas daha bastık arkadaşlar. Gelsin abi. yirmi yedi numara. Hadi abi adamın orasını burasını gör. Timo Werner. O da güzel bir oyuncumuz. Timo Werner de geldi. Kadromuz abi deli oldu ya. üç yüz yirmi beş elmasımız kaldı. O üç yüz yirmi beş elmas bir kalsın abi. Neden? Belki e, çok o güzel oyuncular denk gelirse e, konaklamayı birazcık yükseltebiliriz. Biz şimdi geçelim yetenek avcısına arkadaşlar. dört yüz doksandan basalım. Kim abi bu? Çöp. Geç abi. Hızlı bir şekilde bas bas bas. dört yüz doksan. Kim geldi abi? Pedro Barrios. Geç abi bunları.
dört yüz doksan bas abi. Coutinho. Coutinho. Coutinho'yu alabiliriz arkadaşlar. Coutinho'yu alıyorum. Evet. Coutinho'yu alamadık arkadaşlar. Çünkü e, şeyimiz yok. Yerimiz yok konaklamada. Burada işe yaramayan, işe yaramayan adamlar kimlerdi abi? Onları bir satalım abi. Şu adam bir, bir gitsin mesela. Bu kim? Bunu kondisyon bas abi. Ondan sonra şu Kovacic gitsin. Kovacic. Geç abi Kovacic, Movacic bunları geç. Burada Okay Yokuşlu'muz var. Okay Yokuşlu dursun. Şu Sancho'yu satalım abi. Bunu teknik basalım. Milinkovic Savic duracak. Icardi, Brozovic, Timo Werner, Isco, Parejo. Bu Parejo'yu da sat abi. seksen. Geç abi bunları. Sami Khedira. Sami Khedira'yı da satıyorum arkadaşlar ya. Ben daha güzel oyuncuların çıkacağını düşünüyorum. üç dört tane adam gönderdik. Şimdi Coutinho'yu bir alalım. seksen üç güzel. bin yedi yüz. Oğlum bin yedi yüz elli değil miydi bu adam? Şimdi nasıl bin sekiz yüz seksen beş oldu? Kazık mı atıyorsunuz lan bize? bin yedi yüz elli gösterip kasaya gelince bin sekiz yüz elli oluyor. Hayırdır oğlum? Neyse bu adamı da aldık. Gabriel Jesus varmış burada bu arada. Lucas Hernandez var. Geç abi bunları çöp. Geç bundan da vazgeç. Seriden gelsin abi. Bas dört yüz doksandan kim geliyor? Frank Ribery. Frank Ribery yaşlandım be kardeşim. Sana şu an bin seksen altın veremeyiz. Frank Ribery'i almayacağım arkadaşlar. Alsam mıydım bilmiyorum ama almayacağım. Marcus Rashford. Marcus Rashford olabilir ama çok güzel santraforlarımız var. Kendisini yine almak istemiyoruz. Sevdiğim oyunculardan bir tanesi ama Koke. Abi Koke. Şimdi Koke'yi almaya alırız ama e, daha güzel bir oyuncu gelebilir mi yani Koke'den? Daha güzel bir oyuncu gelebilir mi karşımıza? Bilemiyorum ama Koke'yi bir alacağım ya ben. Koke'yi bir alalım. Koke'yi aldık abi. Olmazsa e, satarız. Teknik veya kondisyon antrenörü olarak oyunculara basarız. Onları siyah yaparız arkadaşlar. Bundan bir vazgeçelim. Gelsin abi. dört yüz doksandan yapıştır kardeşim. Kaleci Ederson. Şimdi burada bir duralım. Kaleci Ederson'u al diyen arkadaşlarımız vardı aranızda ama alalım. Alalım abi. Bazı arkadaşlara kaleci Ederson'u alacağımıza söz verdik. Kaleci Ederson'u alalım abi. Kaleci Ederson'u da kadromuza kattıktan sonra biz abi şu üç yüz elması şu konaklamaya bir basalım. Tamam mı? otuz ikiden otuz altıya bir yükseltelim abi bunu. Tamam, kadromuz otuz altı kişilik oldu. Geç abi. Gel abi tekrardan transfere. Sen kimsin? De Jong. Geç abi. De Jong'la Meyong'la işimiz yok. Bas abi dört yüz doksandan. Kim geldi abi? Fabregas. Araujo. Geç abi Fabregas. Bize gelmez abi Fabregas.
Oo, Aubameyang. Christian Eriksen. Aubameyang bir dakika abi, orada duralım şimdi. Aubameyang'ı alırız. Aubameyang'ı kaçırmayız abi. Güzel oynuyor. Bu arkadaş güzel oynuyor. Real Madrid formasını da yapıştırdık Aubameyang'a. Şimdi Eriksen var. Eriksen. Christian Eriksen. Eriksen'i alsak mı? Alıyorum lan. Oğlum bu parayı ne yapacağız başka? Onu alma, bunu alma. Toni Kroos'u da bekliyorum ha bu arada. Toni Kroos'u bana sattırdınız. Challenge, challenge yapamadık diye. Toni Kroos'u da bekliyorum arkadaşlar. Dybala. Abi. Ya şimdi almazsam Dybala'ya hakaret olur ya. Bu oyuncu alınmaz mı kardeşim? Ulan kadromuz ne oldu ya? üç tane ilk on bir çıkartırız abi kadrodan. Hem de böyle sağlam ilk on bir. Bu kim abi? Bel. Geç abi, sen bize gelmezsin. Bas abi. Parayı bitiremedik ya bu arada. Bunlar kim abi? Geç bunları. dört yüz doksandan yapıştır abi, gelsin. Sircus Mircus geç abi bunları. Şöyle efsane bir oyunculardan ver kardeşim ya. Stage, Duarte falan geç abi, bunları hızlı geçelim. Bir Türk de gelmiyor yani. Bu, gerçi bu dört yüz doksanlıktan Türk gelmez. Antonio Griezmann. Abi Griezmann'ı da alırız. Griezmann'ı da alırız. Vallahi var ya, böyle bir kadro gerçekten olamaz arkadaşlar. Manyak bir kadro kurduk. otuz altı kişilik. Ya şunları alsak mı ya? Gabriel Jesus. Adamın adı bile yeter ya. Gabriel Jesus diye bağırırız yani gol olduğu zaman. Dur onlara geliriz bir dakika. Lucas'cığım sen kendi takımında kal birader. Kim geldi abi? Diaz, Luis Diaz bilmem ne, bunları da geç. Hızlıca basıyoruz. Bu arada on altı bin altınımız kaldı. Ter Stegen. Kaleci Ter Stegen. Kaleci Ter Stegen'i alsak mı? Abi bir sürü kalecimiz oldu. Alisson Becker var. Courtois var. Ederson var. Ter Stegen'i almayacağım. üç kalecimiz olduğu için. Ee, bir dahaki açılım videosunda alalım mı Ter Stegen'i, onu yorumlarda belirtirseniz e, sevinirim arkadaşlar. Şimdilik almıyorum. üç kalecimiz var çünkü. Belki birini satıp alabilirdik ama bu kim abi? Geç abi bunu. Tanımıyorum kendisini. Sen beni tanıyor musun? Tanımıyorsun. Ben de seni tanımıyorum. Yapacak bir şey yok. Pizzi. Bak bu adamı da severim ama yetmiş yedilik adam istemiyorum abi şu an. Herkes yıldız olsun istiyorum. Oyarzabal. Abi bu Oyarzabal var ya. Ben F M'de bu Oyarzabal'ı aldım. Muhteşem oynuyor ama burada para etmiyor. Bunları da geçiyorum arkadaşlar. Belki içinde var ya çok sevdiğiniz oyuncular var. Belki şu an kafayı yiyorsunuz. Ulan bu adamı niye almadı bu? Keşke şunu alsaydı. Keşke bunu alsaydı. Tüh bunu almadı falan diyenler kesin. Kesin vardır abi aranızda. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu tarz düşünceleriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. İşte bunu alsaydın, şunu alsaydın diyeceğiniz adamlar varsa. Kaleci Oblak.
Oblak'ı alsak mı arkadaşlar ya? Kaleci Oblak. Bir dakika. Ee, bir tane ya bir kadroyu değiştirmek istiyorum aslında. Kalecilerimiz, kalecilerimiz bizim normalde güzel tabii ki de ama arkadaşlar Oblak'ı almaktan vazgeçtim. Ee, öyle bir karar verdim. Eğer Oblak'ı da alsa mıydım? Ee, almamakla hata mı yaptım? Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şu an için vazgeçiyorum ama bu videoya yaptığınız oyuncu tavsiyelerini, keşke şunu alsaydın bunu alsaydın diye yaptığınız bütün tavsiyeleri bir dahaki açılımda kesinlikle dikkate alacağım arkadaşlar. Ben şimdiye kadar bana tavsiye ettiğiniz oyuncuları almaya çalışıyorum. Ama Oblak aralarında yoktu diye hatırlıyorum. Varsa da belki bir iki kişi vardır. Şimdilik vazgeçiyorum. Keşke alsa mıydım? Onu yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Sevinirim yazarsanız. Biz dört yüz doksandan açmaya başlayalım. Sterling. Sterling'i abi kaçırmayız Sterling'i. Ee, Toni Kroos'un yerine Sterling'i koyabiliriz sola. Bir dakika, hayır abi, hayır hayır, ne yaptık? Sterling'i bir alalım aman. Oyuncuyu elimizden kaçırmayalım. Toni Kroos da gelirse seviniriz. Sterling Real Madrid formasıyla takımımızda yerini alıyor. Bunu vazgeçelim abi bundan. Ee, on bir bin altınımız kaldı arkadaşlar. Ee, kadromuz bayağı güçlendi. Aç abi, dört yüz doksandan açmaya devam edelim biz. Mina, Rabiot, bunları geç. Bunları geç. Hızlı hızlı basıyorum ki hem vaktinizi almayayım arkadaşlar. Radamel Falcao. Falcao'nun da geni düşük olduğu için onu da almak istemiyorum arkadaşlar. Mathieu. Onu da geç. Ya biraz defans gelsin ya. Hiç defans gelmedi. Ee, bunları da geç. Türk hiç gelmedi arkadaşlar. Biraz daha şeyden açabiliriz aslında. Şu, e, yetmiş üçlük veya iki yüz otuz beşliklerden falan açabiliriz. Genelde oralardan çıkıyor Türkler. E, Torreira, Çaçon mu ne o? Geç abi bunları da. dört yüz doksandan bir daha bastık. E, Evans, Dimitrovic geldi. Zaten pek bir adam da kalmadı. Öyle söyleyeyim. E, biraz şeyden basalım. Bakalım yaygın ve nadirden Türk gelecek mi arkadaşlar? Onu merak ediyorum. Emerson ve Martinez geldi. Geçelim abi. Türk gelecek mi? E, yetmiş üçten mi bassak? Raul Jimenez geldi. Geç abi bunları. E, Türk oyuncu. Alex Meret, Hugo Lloris mi? Kaleci. Abi şu an kalecimiz e, yeterince var. Dediğim gibi Kolarov. Alexander Kolarov. Geç abi Kolarov'u da. Kendisini severiz ama yaşlı. Kingsley Coman. Kingsley Coman. Steven Hummel. Geç abi bunları da. Ya ben Türk oyuncu istiyorum abi. Türk oyuncu istiyorum.
Yine gelmedi. Aslında güzel oyuncular çıkıyor. Ee, ama istediğimiz oyuncular maalesef gelmiyor. Koulibaly, David Luiz. Bak bunları da severim. Ama istediğimiz oyuncular arasında maalesef kendileri yer almıyor. Vinicius. Abi Vinicius Everton'da oynuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Carlos Vinicius güzel oynayan bir insan gerçekte. Ama oyunda geni düşük olduğu için şu an almıyoruz. Alvaro Morata. Forvet ihtiyacımız da yok. Elimizdeki bazı oyuncuları da satabiliriz arkadaşlar. Kadroyu komple yenilemek için. Ulan Loris yine mi karşıma çıktın ya? İlla diyor ki adam beni diyor abi diyor kadroya al ne olursun diyor ya. Benim diyor diğer kaleci arkadaşlarım diyor senin kadronda diyor. Ben diyor yalnız kaldım diyor. Beni diyor al diyor. Bu arada yedi bin sekiz bin altınımız kaldı arkadaşlar. Ulan bir tane Türk çıkmaz mı arkadaş ya? Hadi iki yüz otuz beşlikten açtım hadi. Yine Loris. Oğlum sen ne arsız bir adam çıktın ya. Yürü git lan. İstemiyorum seni ya. Alacağım varsa da almıyorum bundan sonra seni. Vickers Mickers geç abi bunları. Hızlıca hızlıca geçelim. Adamın adını bile okuyamadım abi. Adamın adında on tane sessiz harf var. Geç abi. iki yüz otuz beşlikten açalım. Ulan bir tane Türk çıkmaz mı ya? Bir tane milli takım kuracağım abi. Formasını bile yapacağım hazır ya hadi. Bir tane Türk ya. Ya bir tane Türk değil de. Çık yani bir Türk çık yani. Bir tane Türk oyuncu çık. Geç abi. Ferrari. Çok yakar Ferrari. O yüzden onu alamayız. Ee, vazgeç abi. Paramız kalmadı ha bu arada. Bir ondan bir ondan açıyorum arkadaşlar. Akpro. Akpro ne abi? Sanayide arabalara tüp takan marka firması gibi böyle Akpro diye isim mi olur ya? Bunları da geç abi. Vay arkadaş be. Türk oyuncuları sevmiyorum abi bu D L S ya. Shaw, Mav, Bakır geç abi bunları da. Bir daha basalım. yetmiş üçlük yaygından basalım bu sefer. yetmiş üç altın yok. İnatla abi. İnatla Türk oyuncu vermiyor. İnatla Türk oyuncu vermiyor. Şöyle sağlam böyle Cengiz Mengiz. Ondan sonra işte Cenk Tosun'dur. Ne bileyim. Oyunda kimler var Türk? Ee, hepsini de bilmiyorum. Bazı yani bütün Türkler yok tabi oyunda. Oblak. Yine Oblak geldi arkadaşlar. Ama kalecileri maalesef almıyorum. Toni Kroos çıkmadı ya. Toni Kroos sattık. Bize küstü herhalde ya Toni Kroos. Bu arada güzel bir açılım videosu oldu. iki bin beş yüz elması yedik burada. Ve otuz beş bin altını yedik arkadaşlar. otuz beş bin altını kasacağız diye ter aktı yani bizden biliyorsunuz. Ama değdi mi? Tabii ki de değdi.
Neden değmesin? Çünkü kadromuz zaten yıldızlar karmasıydı. Şimdi abi dünya karması gibi bir şey oldu. Yani böyle dünya karmasının da üstünde bir şey oldu. Bunları ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Türk oyuncu aradığım için arkadaşlar. Türk oyuncu gelmediği için hızlı hızlı geçiyorum. Max Meyer geç abi. Kendisini severiz ama e, maalesef ihtiyacımız yok. Alkışlarla uğur-, uğurluyoruz. Ya şimdi dört yüz doksanlıktan basacağım. Kim gelecek ya? Bas abi dört yüz doksan. Bakalım kim gelecek. Ulan yetmiş üçlük açıyorum. Bu çıkıyor. dört yüz doksanlık açıyorum. Yine bu çıkıyor ya. Aynı tablo, aynı tablo yani. Bas lan bir daha dört yüz doksan. Oblakçım. Bak kardeşim. Loris ve Oblak. Lütfen artık taciz etmeyin, rahatsız etmeyin. İstemiyorum ya. Almıyorum lan sizi. İkinizi de almayacağım. Hadi bakalım. Bas abi. Bas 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 bas. Seriden bas. Seriden bas. Paranın sonunu görelim abi. Şimdi oyuncu denk gelse de alamayacağız zaten. Paramız bitti. Bir tane Türk oyuncu çıkmadı be. Vay arkadaş be. Kim abi bunlar? Benitez, Oliveira. Geç abi. Geç abi, geç abi. Oliveira, Oliveira ile işimiz yok. Sait. Abdullah Said de geç abi. Şimdi burada Gabriel Jesus'u almayacağız. Ee, Lucas Hernandez'i e, aslında alabiliriz. Beklesin. Lucas Hernandez beklesin arkadaşlar orada. Ee, geç abi. Suso Muso. bin yedi yüz altınımız kaldı. Hadi abi bir tane Türk yine vermedi be. Yine bir Türk vermedi be. Kalmadı abi. Paramız kalmadı artık. İnatla, inatla Türk oyuncuyu vermiyor arkadaşlar. Handanovic. Geç abi, ne Handanovic'i ya. Ben diyorum Çanakkale Boğazı. Sen diyorsun yandı. Gerisini getiremem burada şu an. Bin altınımız kaldı arkadaşlar. Maalesef Türk oyuncuyu e, çıkaramadık, öyle söyleyeyim. E, zaten Türk oyuncu çıksa da büyük bir ihtimalle bu parayla alamayacağız diye düşünüyorum. Biz yine sonuna kadar basalım. Çıksın orada dursun. Parayı kasarız. Biz yine alırız onu. Orada bırakmayız kardeşimizi. Kadromuza katarız arkadaşlar. Agustin, Magustin, Paredes, Maredes yine saçma sapan adamlar geldi. Bas abi. Yok abi. Neville. İnatla Türk oyuncu vermiyor arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Yine kaleci ee, ve Garcia geldi. Onu da geçiyorum. Ulan bak şimdi Oblak gibi var ya. Git lan şuradan.
Adam sülük gibi yapıştı kardeşim ya. Geç abi. Geç geç geç. Paranın sonunu göreceğiz ya. Köküne kadar göreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı basalım. Bir tane Türk oyuncu getirirsek orada bekletelim. Birazcık para kasalım. Oradan Türk oyuncumuzu çekelim arkadaşlar. Amacımız bu. Kepa'yı da geçiyoruz. Zaten iki tane daha adam bastık. Geldi geldi gelmedi. Yapacak bir şey yok. Son. Evet. Son paramızı da bastık. Gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir kadromuza bakalım isterseniz. Kadromuzda kimler yer alıyor? Nerede abi bizim kadromuz? Burada. Kadromuzda arkadaşlar yer alan oyuncular zaten ilk on birimizi hemen hemen ezberlediniz. Yeni transferlerimizi sayıyorum. Sterling, Griezmann, Dybala, Eriksen, Aubameyang, Kaleci Ederson, Coutinho, Koke, Timo Werner, Brozovic, Isco, Icardi, Milinkovic Savic, Bernardo, başka abi Kevin De Bruyne zaten vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane falan adam aldık arkadaşlar. Kadromuz görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir seviyeye geldi. Sıra bu adamları yükseltmekte, siyah yapmakta. E biraz da para elmas kasarız artık. Çünkü dibini gördük yani paranın. Güzel bir açılım videosu oldu arkadaşlar. iki bin beş yüz elmas ve otuz beş bin altın karşılığında güzel transferler yaptık. Devamı gelsin diyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.